Bursalı emlakçı İsmail Dengiz on yedi yıl sonra doğan oğlu için dillere destan sünnet düğünü yaptı. Bir anda tüm Türkiye'nin konuştuğu isim oldu.
Babam akciğer kanserinden rahmetli oldu. on yedi yıl benim erkek bebeğim olmadı. Benim ahtım vardı. Cenab-ı Allah bana bir erkek evlat verirse dillere destan düğün yapacağım diye kendi kendime söz verdim.
Üç gün, üç gece süren limuzinli, helikopterli sünnet düğünü ulusal gazetelere manşet oldu. Ünlü köşe yazarları sünnet düğününü Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyolojik durumla özdeşleştirdi.
Meyve veren ağaç taşlanır. Benim adım Kayapalı İsmail. Soy ismim Dengiz. Annem belli, babam belli. İnsanlar beni eleştirmese zaten kendimden şüphe duyarım. İnsanların eleştirmesi beni keza mutlu ediyor.
Haberler maliyenin de dikkatini çekti. Bursa Vergi Dairesi Başkanlığı düğünle ilgili inceleme başlattı.
Beni devlet incelemeye almasından dolayı ben bütün devlet kademelerinde, maliyelerde görev yapan arkadaşlarımı, büyüklerimi hepsini canı gönülden kutluyorum.
İsmail Dengiz'in siyasete asılacağı için reklam yapıyor eleştirilerine cevabı ise hayli ilginçti.
İnsanlar sahillerde ve caddelerde çırılçıplak geziyorlar. Bunları insanlar eleştirmiyorlar. Kapalı, türbanlı olan aileleri eleştiriyorlar yani. Kapanmak ayıp bir şey değil ki yani. Ne yapsınlar? İnsanlar yani açık saçık giyinip de her tarafını mı göstersinler yani kardeşim? Bizler köylüyüz. Kayapalıyız. yedi yüz yıllık tarihte bir geçmişimiz var.
İsmail Dengiz düğün için para harcamadığını iddia ederken düğünde dikkat çeken bir görüntüyle ilgili de bir itirafta bulunuyor.
Düğünde cebime iki yüz milyon para koydum. Oğlum sünnet cemiyetinde de oğluma dedim ki oğlum bak iki yüz milyon paramız var. Hüner Coşkuner, Coşkunöz hanıma para saçarken oğlum kurnazlara parayı kaptırma, akşama eve gidecek. Eve gittiğimizde paramız yok ekmek almaya. Paraları yerlerden topla bak televizyonlar seni çekiyor oğlum dedim. Öğrettim, bu şekilde işi bağladık. Paraları tekrar oğlumdan geri aldım yani.
Dengiz oğlunun düğünü içinse bakın kimin kapısını çalacak.
Genelkurmay Başkanı'nın makamına gideceğim. Randevu alacağım. Kafamda bir ton hesaplarım var. Annemin babamın vasiyeti var. Sayın Genelkurmay Başkanım, oğlumun evlenme cemiyetinde sizden devlet olarak T on altı talep ediyorum. Cumhurbaşkanına çıkacağım. Başbakan'a çıkacağım.